Sosyal Medya Hileleri kanalından herkese merhabalar. Bugün Facebook kullanıcılarını yakından ilgilendiren bir hileden bahsetmek istiyorum. Facebook beğeni hilesi ile ücretsiz ve şifresiz bir şekilde beğeni sayınızı arttırabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, medyamağaza nokta com sitesi Facebook beğeni hilesi uygulamasıyla kullanıcılara ücretsiz bir şekilde beğeni arttırma imkanı sunmuş. Hemen bu işlemin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Google'a Facebook beğeni hilesi medyamağaza nokta com yazıyorsunuz ve çıkan ilk siteye giriş yapıyorsunuz. Evet. Burada aşağı doğru indiğimizde, e, bizi Facebook beğeni hilesi ekranı karşılıyor. Burada bizden Facebook linki, göndermek istediğimiz beğeni miktarı ve göndermek istediğimiz platform seçilmesi isteniyor. İlk önce ben bu platform seçme olayını göstermek istiyorum. E, Facebook fotoğraf beğeni hilesi, durum beğeni hilesi, e, gönderi beğeni hilesi, emojili beğeni hilesi, grup beğeni hilesi gibi, sayfa beğeni hilesi gibi birçok seçenek var arkadaşlar. Buradan dilediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Mesela Facebook'ta bir sayfanız var ve sayfanızdaki gönderilere beğeni göndermek için bunu seçmelisiniz. Grup için aynı şekilde ya da profilinizde, şahsi profilinizde bir paylaşım attınız. E, bu durumun beğenilmesini istiyorsunuz. Bu seçeneği seçebilirsiniz mesela. Burada zaten arkadaşlar <clears throat> hangi seçenek hangi işe yarar, hangi, e, hangi platform için hangi beğeni hilesi kullanılmalı ayrıntılı bir şekilde aşağıda açıklanmış. Bu yazıyı okursanız arkadaşlar, e, yani hilenin çalışma prensibini daha iyi anlayacaksınızdır. Yanlış bir işlem yaptığınızda, yani mesela grubunuzdaki bir gönderi için beğeni almak istiyorsunuz, beğeni göndermek istiyorsunuz ama sayfayı seçiyorsunuz ve gitmiyor, hile çalışmıyor. Bu tarz durumlar yaşanabiliyor. Onun için yazıyı okumanızda fayda var. Evet, buraya, e, göndermek istediğimiz linki gireceğiz. Ben şu anda rastgele bir işlem yapıyorum arkadaşlar. Siz buraya Facebook linki gireceksiniz. Maksimum iki bin beş yüz adet girebiliyoruz günlük olarak. Buraya ben hatta iki bin beş yüz maksimum adet seçelim. Evet. Ve bu işlemler tamamlandıktan sonra gönder butonuna basacağız. Ancak şurada hilenin aktif olma süresi mevcut. Şu anda altmış altı saniye kalmış. Bu süre tamamlanmadan gönder butonuna basmamamız gerekiyor. Basarsak hile çalışmıyor aktif olmadığı için. Evet, bu süreyi beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, ben bu süreyi beklemeyeceğim. Yani videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, bu süre dolduktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz. Sizi bir sayfaya yönlendiriyor medya mağazanın içerisinde. Ee, burada bekliyorsunuz. Bir otuz otuz beş saniye kadar bekliyorsunuz. Sonra hesabınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Beğenileriniz o linkini paylaştığınız gönderiye gelmeye başlayacaktır. Evet, e, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.